Bugün Türkiye İşçi Partisi'nin öğrenci bürosundan Selin Erhan'la birlikte bir Mayıs'ı konuşmak üzere buluştuk. Selin, hoş geldin.
Hoş bulduk Esra.
Hoş geldin Selin.
Hoş bulduk.
bir Mayıs'a çok az bir süre kaldı. Belki de o yüzden basit bir soruyla başlayabiliriz. bir Mayıs e, nedir? Neden bir Mayıs kutluyoruz? bir Mayıs kimin günü?
bir Mayıs işçilerin emeğiyle, alın teriyle geçinen insanların bayramıdır. Bizim bayramımızdır. Aynı zamanda bir mücadele günüdür. Yılın her günü, üç yüz altmış beş günü sabah uyandıktan akşam yatana kadar verdiğimiz hayat mücadelesinin somutlaştığı, temsil edildiği, yumruklarımıza yazıldığı, sloganlarımızda ifade bulan önemli bir mücadele günüdür. Bu açıdan kutlanması, katılması, o günün önemli bir gün olarak e, anılması özellikle işçi, işçiler için, emekçiler için, işçilerin, emekçilerin evlatları, çocukları için ve ülkemizin geleceği için e, çok önemlidir. O günden huzuru kaçanlar vardır bir tarafta. Bir tarafta da bir Mayıs'ta işçi bayramında işinden izin almaktan zorlanarak bir Mayıs alanlarını dolduran milyonlarca, binlerce insan vardır. Bir tarafta yılın üç yüz altmış beş günü emekçileri sömürmek için daha fazla ne yapabilirim diye aranan para babaları vardır. Diğer tarafta emeğiyle geçinmek için, çoluğunu çocuğunu kendi alın teriyle büyütmek için kendi onurundan, emeğinden, haysiyetinden başka bir şey olmayan milyonlarca Türkiye'de ve dünyada insan vardır. bir Mayıs aynı zamanda tarafların da belli olduğu bir gündür. Mücadelenin ne olduğunu bize çok iyi anlatan bir gündür. Bir, o günden korkanlar vardır. Diğer tarafta da o günü kendi günü olduğunu bilen, o gün için mücadele eden milyonlarca insan vardır.
Ya temelde aslında bir Mayıs işçilerin günü, işçilerin bayramı diyorsun. Peki neden işçilerin bir bayramı var? Mesela patronların bir bayramı yok.
Patronlara her gün bayram. <laughs> Ya şimdi neden? Bir kere bunun tabii ki de tarihsel de bir anlamı var. Ama şeye bakmak lazım. Yani yaşadığımız dünyada geçirdiğimiz sıradan bir günde aslında sıradanlaşmasının önüne geçilmesi gereken bir sürü eşitsizlikle, zorlukla karşılaşıyoruz. E doğal olarak bu zorluğa karşı çıkanların, bu zorluğa itiraz edenlerin kendi emekleriyle oluşturdukları bir, bir gün, yani mücadele günü. Doğal olarak patronlar zaten bu eşitsizlikten yararlanan oldukları için bununla mücadele etmek gibi bir dertleri yok. Hatta bunun olabildiğince görünmez olması gibi bir dertleri var. Olabildiğince bu eşitsizliklerin, bu dünyada yaşadığımız özgürlük mücadelesinin görünmez olmasını, insanların bu mücadeleye katılmamasını ve aslında milyonlarca insanın yaşadığı bir sürü sorunu insanların bireysel, kendi evlerinde, kendi odalarına kapanarak, kendi başlarına yalnızlaşarak, depresyonla çözmelerini istiyorlar. Doğal olarak bir Mayıs'ın en önemli anahtar kelimesi de aslında bir araya gelmek, birlikte olmak, yan yana olmak. Sadece de bir mücadeleyle değil, bir kutlamayla da, neşeyle de, coşkuyla da alanları ve var olduğumuz her yeri doldurabilmek. Dolayısıyla patronların en önemli günü aslında işçileri sömürebildiği her gün.
Diyelim.
Ee, şu ana kadar işçilerden bahsettik. bir Mayıs'ın işçilerin bayramı olduğundan bahsettik. Peki gençlerin bir sınıfı var mıdır?
Ya şimdi önce sınıfın ne olduğuyla başlamak lazım ama çok kısaca, hani en basit haliyle bir kere bizim açımızdan bir insanın yaşaması ve hayatını sürdürebilmesi için çalışması gerekiyorsa emekçi sınıfına dahil olur. Çalışması gerekmiyorsa e, hayatını sürdürebilmesi için başkalarının çalıştığı, emek verdiği üzerinden bir kar elde ederek hayatını sürdürüyorsa bu da patron sınıfı, egemen sınıfı olmuş oluyor. Şimdi gençler açısından daha farklı bir durum var ama mesele böyle çok da karmaşık değil aslında. Hepimizin ebeveynleri her gün kalkıyor ve işe gidiyor. Biz de hayatımızın önemli bir çoğunluğunda her gün kalkıp okula gidiyoruz. E, okuldan çıktığımızda bir çay kahve içerken çayın fiyatının böyle enflasyon gibi ne kadar yükseldiğini takip ederken zaten hangi sınıfa mensup olduğumuz çok açık bir şekilde kendisini gösteriyor. Ya da sınav senesinde e, kitap fiyatlarıyla cebelleşirken, indirimli bir kitap evi aramak için haldır küldür oradan oraya sahaf dolaşırken, kitapçı dolaşırken zaten hangi sınıfa mensup olduğumuz kendisini açık ediyor. Ya da yazın üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede tatil planları yaparken sadece çadır atabilecek uygun bir yer ararken zaten kendisini belli ediyor. Ya da işte üniversiteye geçtiğimizde aynı zamanda okuyabilmek için part-time çalışabilecek bir iş ararken mesleğimizle alakalı olmadan kendisini gayet belli eden bir soru bu. Gençlerin sınıfı var mıdır? Daha doğrusu belki de gençler zaten mensubu olduğu, zaten her gün hayat mücadelesini verdiği bu sınıfa dair daha fazla ne yapabilir? Bu, bu mücadeleyi nasıl büyütebilir? E, bu mücadelenin nasıl özel, özgün bir yönünde e, ve yerinde var olabilir diye bakmak lazım, düşünmek lazım. bir Mayıs'ta aslında e, bunun en çok e, ortaya çıktığı günlerden biri. Yani eskiden işte bir Mayıs çağrıları, bir Mayıs organizasyonları, örgütlenmeleri yapılırken okuldan öğrenciler işçilerin yanına hep götürülmeye başlanıyor. Siz de o sınıfın bir parçasısınız diye ikna ediyordu insanlar, örgütler, öğrencileri. Şimdi hali hazırda iş yerlerinden öğrencileri kalkıp bir Mayıs alanlarına getirmeye çalışıyoruz. Öğrenciler okudukları için, çalıştıkları için bir Mayıs'a gelemiyor oluyor. Doğal olarak hani soru zaten kendisini her gün yaşantımızda ve kaba ve acı gerçeğiyle belli ediyor.
Yani buradan şöyle bir şey mi anlamak lazım? Bir genç ya da bir öğrenci bir gün zaten okuduğu okullardan mezun olduğunda hayatını emeğiyle kazanmak zorunda olduğu için bir gün mutlaka emekçi sınıfa mensup olacak gibi bir şey mi anlamak gerekiyor?
Hı hı. Şimdi meseleye birazcık çok boyutlu bakmak lazım. Çünkü gençlerin proleterleşmesi dediğimizde sadece cep harçlığı çıkartmak için ya da işte kendilerine kitap almak için, tatile gitmek için günlük işlerde çalışması olarak bakmamak lazım. Bir kere bu durum, yani gençlerin okul içlerinden çıkartılması başlı başına iktidarın öğrencilere açtığı ve kampüslerdeki okullardaki ilerici aslında birikimleri açtığı bir savaşın bir tane ayağı. Fiziksel olarak gençleri okuldan çıkartıyorlar ve çok daha vasıfsız, çok daha nitelik gerektirmeyen işlerde bayağı aslında bir, bir devlet politikası olarak çalıştırıyorlar. Bu, bunun en fazla aslında pik yaptığı noktalardan biri de pandemi sonrası oldu. Yani mesela şöyle bakmamak lazım. Bütün dünyada gelişen bir işte Enflasyonun arttığı, işte paraların değersizleştiği bir durum var. Doğal olarak bundan da nasibini alan bir toplumun bir kesimi olarak bakmamak lazım. Mesela eğitimin niteliksizleştirilmesi gençlerin proleterleşmesindeki en önemli etmenlerden biri. Çünkü neden? Bir eğitim alacağınız o işte dört yıl, beş yıl, belki lise ve üniversiteyi birlikte düşünürsek sekiz yıllık süreci toplumun ve devlet politikalarının, bütçenin o öğrencileri ve gençleri okumak için ayırmıyorsunuz. O sekiz yılı ayırmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Zaten aslında alınması gereken bir belge var, bir diploma var ve bu niteliksizleştirilmiş durumda. Liseler öyle yani kaliteli, iyi liseleri, köklü liseleri, geleneği olan liseleri proje okul kapsamına alıyorlar. Proje okul kapsamına alıp başaramadığı, sindiremediklerini mesela okula uyuşturucu sokuyorlar. Ne yapıyorlar? Meslek liselerine MESEM gibi aslında bir devletin kendi gençlerine, kendi çocuklarına savaş açtığını ilanı olan bir protokol imzalıyorlar. O da yetmiyor. Yani arada kalan hem proje okulu olmayan hem de meslek lisesi olmayan lise varsa onu da ÇEDES sokuyor. Ne yapıyor? Bütün aslında işçileştiremediğini uyuşturuyor. Uyuşturamadığını dincileştirmeye çalışıyor. E bunun üniversite boyutunda da zaten örgün eğitim, yani her gün okula gitmesi gerekmeyen ve elinde binlerce insan var ve çok büyük bir işsizlik oranı var Türkiye'de. Bunu azaltmaya çalışıyor. Nasıl azaltmaya çalışıyor? Bir sürü okul açıyor. Şimdi Türkiye'de çok fazla sayıda okul var ve bunların niteliği sorgulandığında aslında zaten asıl olayı dershane gibi açılan okullar. Yani amacı bu. Açılmasındaki amacı bu. Ve işsizlik oranını belli seviyede düşürmeye çalışıyor. İnsanları bir eğitimde kayıtlı gösteriyor. Yani biraz çok boyutlu bakmak lazım. Bu kime yarıyor? Yani her aslında toplumda karşılaştığımız her adaletsizlik, her haksızlık durumunda sorulması gereken soru o. Yani gençlerin de mesela sınıfını konuştuk ama gençler kendi ait olduğu sınıfı zaten hani günlük yaşantımızda belli, bunu biliyoruz, anlayabiliyoruz ama karşımızdaki sınıfın ne yaptığını anlamak aslında işin önemli noktalarından biri. Burada da öyle. Yani gençlerin proleterleşmesinden kim kazançlı çıkıyor, kim bundan çıkar elde ediyor? E, ucuz iş, iş gücü olarak kullanan bir sürü binlerce patron.
Sen aslında gençlerin yaşamak için çalışmak zorunda olduğundan bahsettin ve bence bunun bir boyutu daha var. O da MESEM. E, MESEM direkt devlet tarafından aslında imzalanmış bir protokol. Belki de birazdan onu da konuşabiliriz.
Tabii ya mesela yani Cumhuriyet tarihinde imzalanmış en Yani Cumhuriyet tarihinin en kötü protokolü olabilir yani.
Skandal.
Gerçekten bir devletin kendi çocuklarına, kendi evlatlarına yaptığı en büyük kötülüklerden biri. E, ne oluyor? Aslında tamamen yoksul ailelerin çocukları burada hedefe alınıyor ve kapsamının ana odağı meslek liseleri ne oluyor aslında? Şimdi hani en başında Türkiye'de ne var? Meslek liseleri var. İşte sosyal bilimler, fen liseleri var. Anadolu liseleri var. Bir de bir takım böyle daha e, proje okullar diyebileceğimiz yine Anadolu liseleri kapsamında okullar var. Bir de İmam Hatipler var.
Ya bir kere bizim yani Milli Eğitim Bakanlığımız kendi okullarını nitelik niteliksiz diye ayırıyor. E bunun yanında zaten üniversite sınavına hazırlanmakta, staja giderken de zorlanan bir de meslek liseleri var. Bir de hali hazırda yoksullaşmakta olan milyonlarca insanın, insanın, milyonlarca ailenin bir de çocuklarına diyor ki e sen de hani okula gidiyorsun ama sen bir gün okula git. Kalan günler ben sana bir fabrika, bir iş yeri, bir atölye ayarlayayım. E orada sen çıraklık yap. Haftanın diğer günleri çalış. Sana da bir de asgari ücretin üçte birini vereyim. Hatta onuncu, on birinci, on ikinci sınıflar için e, verilen ücret değişiyor. Daha da azalıyor yani yaş düştükçe. Doğal olarak hani zaten hepimiz haberlerden de görüyoruz. MESEM kapsamında güvencesiz çalıştığı için yaşamına son verilen bir sürü öğrenci oldu ve acı tarafı şu, bunun olmaya devam edeceğini hepimiz biliyoruz yani ve bu zaten bir devlet politikası. Yine amaç ne burada? Şimdi MESEM kapsamında iş hayatına atılan, yani işte çalışmaya başlayan öğrencilerin önemli bir masraflarını devlet karşılıyor. Yani devlet diyor ki sen bu ülkenin evlatlarını al patronlara, al sen bu ülkenin evlatlarını ucuz iş gücü olarak çalıştır, ayda bin lira, iki bin lira falan gibi saçma sapan bir ücret ver. E bunların böyle sigorta masrafını falan da ben öderim. Sen sadece çalıştır bu insanları, kullan diyor. Hedefi bir milyon öğrenciye ulaşmak. Yani bu, bu kadar büyük bir kapsamı var. Eğitimi de yani iş hayatına, iş istihdam ettiği öğrenci yanında da eğitimi de özel sektöre bırakmak, patronlara bırakmak yine derdi aslında. Bırakamadığını da yani MESEM kapsamına sokamadığında okullara yine ÇEDES protokolünü mesela uyguluyor. Dolayısıyla okullara ne yapılıyor mesela? Öğrenciler mezarlık, işte cami gibi farklı yerleri temizlemeye götürülüyor. İşte ne oluyor? E, okula, derslere imam sokuluyor. Aslında anayasa olarak laik olan ülkemizde eğitim tamamen laiklikten uzaklaştırılıyor. Öğrenciler fikir, fikri dünya, sorgulama, bilim, sanat, spor gibi alanlarla ilgilenmesi gerekirken imamlardan ders alıyorlar aslında bir, bir formasyon dahi olmayanlardan. Ya bu gerçekten bizim açımızdan çok net. Bu gerçekten açılmış bir savaş. Yani bu ülkenin geleceğine açılmış bir savaş. Bu ülkenin bugününe de açılmış bir savaş. Ee, öğrencinin eline, gencin eline, çocuğun eline kitap verilir. Eline top verilir. Okula, kütüphaneye gönderilir. Bizim devletimiz, bizim bakanlığımız, Çalışma Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı el ele çocukları çalışmaya yolluyor. Ellerine de tornavida veriyorlar. Eğitim Sen, bir sürü kurum bunun ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar acı bir durum olduğunu zaten her gün ifade etmeye çalışıyor. Ama ne Çalışma Bakanı ne Milli Eğitim Bakanı buna kulağını tıkıyor. Sadece biz, yani Türkiye İşçi Partisi dahi onlarca eylem yaptı meseleye dair. E, ama zaten amaçları ve kar etmek istedikleri alan bu olduğu için dönüp bakmıyorlar da yaşamına son verilen, yaralanan, ya sadece yaşamına son verilmesi ve yaralanması da gerekmiyor. Psikolojik olarak denetimsiz atölyelerde, fabrikalarda psikolojik de zarar gören çocuklar, gençler böyle patronların eline çalışmaya gönderiliyor. Yani acı bir durum. Biz hani biz sadece buna engel olamadığımız için bile başlı başına Üzülüyoruz, utanç duyuyoruz. Doğal olarak durum bu. Zaten çocuk işçilik dediğim şey başlı başına yasal olan bir şey değil. Fakat çocukların, en azından on altı yaşından büyük çocuklarına tehlike ve çok tehlike skalasındaki iş yerlerinin çalıştırılması yasak. MESEM'le çalışılan yerlerin neredeyse hepsi bu skaladaki yerler. Ve bu aynı zamanda bir çocuk istismarı olduğu gibi bir işçi cinayeti de aynı zamanda.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin paylaştığı verilere göre aynı zamanda bu çocukların maaşlarının yarısı devlet tarafından ödeniyor.
Hı hı. Yani bahsettik yani devlet kendi kendi ülkesindeki çocukları, gençleri, öğrenci olması gereken binlerce insan topluluğunu maaşlarının yarısını da ben ödüyorum diyerek patronların eline böyle gidiyor, teslim ediyor. Ne bir denetleme var. Yani mesela biz şu ana kadar sekiz tane bildiğimiz iş cinayeti işlendi. Mesela kapsamında sekiz tane yasa olarak çocuk sayılan biz insanı kaybettik. Hiç mesela sekiz tane denetim olduğunu duydunuz mu yani? Mesela hiç denetim duymadık ya, denetimle kapatılan bir iş yeri duymadık mesela protokolünde çocuk çalıştıran bir yerler, ama sekiz tane arkadaşımızın biz kaybettiğimizi duyduk. E,
Daha da acısı aslında bu sekiz arkadaşımızı kaybettiğimiz iş yerlerine dair şu an bir bilgimiz de yok.
tabii.
Yine aynı raporda Sude'nin bahsettiği bir soru olarak bu iş yerleri akabinde denetlendi mi ya da kapatıldı mı diye sorulmuş.
Hı hı.
Çünkü buraya dair de bir bilgi yok halihazırda.
Evet. Ya orada devlet kendi bütün vatandaşların verdiği vergiyle, şuyla buyla topladığı bütçeyi o vatandaşların çocuklarını çalıştırmak için kullanıyor. Üstüne üstlük mesela ucuz iş gücü diyoruz ya, yani bu, bu gençler, bu çocuklar ucuz iş gücü olarak kullanıyor. Aslında ucuz olan iş gücü değil, ucuz olan sermaye açısından baktığımızda bizim hayatlarımız. Çünkü Türkiye'de gerçekten daha ucuza alabileceğiniz hiçbir şey yok yani. Şu an Türkiye'de on yedi yaşında bir meslek liseliden daha ucuz alınabilen, hayatına el koyulan hiçbir şey yok. Acı olan bu. E, biz Çalışma Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı denilen kurumların, e, gerçekten insanların hayatlarını kolaylaştırmak, gençlerin eğitim hayatını iyileştirmek ve meslek edindirmek istiyorlarsa ellerine kalem vermeleri gerektiğini, onların maaşlarını karşılayan bütçeyle de okullara spor salonu, kütüphane, kültür sanat faaliyetleri yapmaları gerektiğini düşünüyoruz ama yani bunu hani söylemek bile, söylememize bile gerek kalmamalı yani. Bunu söylemek bile acı, bunun üzerine basmamız gerektiği bile acı bir durum. Ee, sonuç olarak MESEM kapsamında işletilen süreçte ailelerin de, aileleri de suçlayamıyorsunuz. Keşke bütün bu meselede suçlu olan üç tane, beş tane, on tane aile olsa. Fakat Türkiye'de gerçekten düzen öyle bir düzen ki sadece sizi yoksullaştırmakla kalmıyor, ailenizi, hanenizi yoksullaştırmakla kalmıyor. O yoksulluk sonucunda çocuğunuzun dahi çalışması gereken bir hale getiriyor sizi. Ee, mesela çocuklara bir öğün yemek veremeyen okullarda Milli Eğitim Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı Alıyor o çocukları okuldan çıkartıyor, fabrikalara, atölyelere gönderiyor. Fabrikalara, atölyelere gönderirken de aynı zamanda bir tane kağıt imzalatıyor iş güvenliği kapsamında. İş güvenliği uzmanı imzalıyor. Çocuğun kendisi imzalıyor, veli imzalıyor, alan sorumlusu imzalıyor. Bir de üstüne okul müdürü imzalıyor. Hep birlikte çocuğun başına bir şey gelirse çocuk sorumludur diye on kişi çocuğun hayatının aslında karartılmasının altına imzasını atıyor. E, durum bu kadar net ve aslında açık.
Ki aslında bir çocuk yasal olarak rıza bile gösteremez pozisyondadır kendi hayatının sorumluluğunu almak bir yana.
Tabii.
Sen söyleyince aklıma geldi. Ee, bir diğer şey de aslında M S M'e oldukça rağbet de varmış. Bunun sebebini de şu olarak söylüyorlar raporda yine. Ya hayat şartları gerçekten o kadar ağır ki şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik kriz.
Hı hı.
Çocuklar okulu bırakmak pahasına, okula daha az gitmek pahasına ve kötü koşullarda çalışmak pahasına maaş edinebildikleri için yasal yollardan M S M'e başvurduklarını anlatılıyor raporda.
Tabii. Ya biz bundan iki yıl önce meslek liselerine dair mesela on birinci sınıfta staj zorunluluğu var on ikinci sınıfta. Hani staj defter parası, staj koşullarının iyileştirilmesine dair gündemler açıyorduk. Şimdi on altı on yedi yaşına gelmeden on dört on beş yaşında zaten sadece okula bir gün gidip haftanın kalan günlerinde, bak dört gün demiyorum farkındaysanız, kalan günlerinde cumartesi de dahil olmak üzere çalışıyorlar.
Belki de e, bu konuştuğumuz her şeyden sonra şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Üniversiteli gençler e, zaten içi boşaltılan üniversiteden uzaklaşıyorlar ve hayat koşulları da çok ağır olduğu için hayatlarını kazanmak için çalışmak zorunda bırakılıyorlar.
Hı hı.
E, öte yandan buraya hiç erişemeyip direkt hayata atılan ve çalışmaya başlayan gençler var. E, M S M'i konuştuk. Direkt çocuk işçiler artık direkt yasal olarak olan bir şeye dönüşmeye başladı. Ya bu tablo karşısında şuraya belki değinebiliriz. Ee, bir yaklaşan bir bir Mayıs var ve bir Mayıs'ı kutlamak, bir Mayıs'ta birlikte olmak, eylem yapmak, eyleme çıkmak, bunlar neyi başarabilir, neyi değiştirebilir?
Biraz bu meselelere daha derinlikli bakmak lazım. Yani kendi bulunduğumuz konumdan değil de daha geniş anlamlarıyla düşünmek lazım. Bir kere her eylemin, protestonun, basın açıklamasının, oturma eyleminin, her yürüyüşün temelinde yatan bir mesaj vardır. O mesajda bir itiraz, bir şeye itiraz edilir hep. Bu her gün, tarihin her anında değişen bir şeydir ama nedense itiraz edenler ve o itiraza karşı bir takım o itiraz edenlerin önüne güç koyanlar denklemi neredeyse hiç değişmez. Yani bilmem kaç yüzyıl önce Fransa'ya gidin aynı denklemdir. Mesela birkaç gün sonra bir Mayıs'a gideceğiz. Yine orada da aynı şeyle karşılaşacağız. Şimdi aynı zamanda itiraz tarih boyunca insanlığın bulduğu en önemli değiştirme yöntemlerinden de biri. Ee, bunun biçimi, şekli, yapılışı onlarca farklı hali var, bir biçimi var. Fakat sonuç olarak şimdi ÇEDES'i konuştuk, MESEM'i konuştuk, bir Mayıs'ı konuştuk, gençliğin durumunu konuştuk. Yani itiraz edilmesi gereken o kadar fazla şey var ki artık. Doğal olarak bir noktadan sonra ins- Türkiye'de insan kalabilmek, insanlığın gerçekten iyiliğini isteyebilmek için en ön, en önce itiraz edebilmek lazım. Bir şeylere itiraz etmek lazım. Yani eylem vesaire bunların anlamı burada başlıyor. Ee, ve dünya tarihinde de bugün de bir hafta önce de bundan belki de on yıl, on beş yıl sonra da itiraz etmek bizim bir şeyleri, kendi hayatlarımızı değiştirebilmemizde ve kendi hayatımızın kontrolünü elimize alabilmemizde en önemli faaliyetlerden biri. Vallahi şu ana kadar daha iyi bir, daha kolay bir yöntem bulabilmiş değiliz. E, ama sadece bir yere gitmek, işte bir, bir takım sloganlar atmaktan da ibaret değil. Bu farklı anlamları var. Buna bütünlüklü bakmak lazım. Sonuç olarak insanlığın, insanların, halkların bir mücadelesi var. Dünyanın her yerinde var bu. Türkiye'de bunun en renkli göründüğü yerlerden biri, en kuvvetli göründüğü yerlerden biri, en anlamlı göründüğü yerlerden biri. Yani mesela öğrenci genç arkadaşlar için sadece öğrenci akbilinin hikayesine bakmak bile itiraz etmenin, eylem yapmanın ne demek olduğunu ve o anlamın, o eylemin yapıldığı günden bugüne yaklaşık neredeyse yüz yıl geçti, doksan yıl geçti. E, anlamı büyüyerek katlandığını, günümüze geldiğini görebiliriz. Doğal olarak bir Mayıs'ta da.
Nedir, nedir öğrenci akbilinin hikayesi? Belki bilmeyenler için değinmek lazım.
Şimdi öğrenci akbilinde de şöyle oluyor. Tramvay, tramvay şirketi işte Osmanlı döneminde kalan borçlar sebebiyle özelleştiriliyor. Kanadalı bir şirkete özelleştiriliyor. Bilet kesen makinist de artık öğrencilerden yarım ücret değil, tam ücret almaya başlıyor. Bunun akabinde öğrenciler buna itiraz ediyor. Buna dair eylemler yapıyorlar ve hatta bir öğrenci dayak yiyerek öldürülüyor. Bunun üzerine eylemler başlıyor ve bu şekilde aslında bizim her gün kullandığımız öğrenci akbili neredeyse bütün şehirlerde Türkiye'de bu şekilde bir kazanım olarak hem sağlanmış hem de kalıcılaşmış oluyor. O yüzden hayatın her yerine bakabiliriz. Yani eğitimden tutun da hukuka, hukuktan tutun da ulaşıma, her yerde kazanılmış hakları görebiliriz. Bu hakların nasıl kazanıldığı sorusunu sorduğumuz anda da zaten bir itirazı, bir mücadeleyi ve o mücadelenin bütünlüklü biçimini görmek mümkün.
Peki sen en son neye itiraz ettin?
Cumartesiyi kazanmaya galiba. <laughs> Cumartesi günü çalışmaya itiraz ettim.
Ona itiraz edeceksin, daha bir Mayıs gelmedi. Bu sene bir Mayıs'ın sloganı ve ana talebi cumartesiyi kazanmak.
Doğru.
Ya sen söyleyince aslında şöyle bir düşün, düşününce insanın aklına şu geliyor. İnsana hak ettiğinden fazlasını ya da hak ettiği şeyleri aslında tarihin hiçbir döneminde öylece verilmemiş.
Hı hı.
Aslında şu an sahip olduğumuz pek çok sosyal hak da belli başlı itirazlarca şekillenen eylemlerle ve benzeri şeylerle kazanılmış. Hafta sonu hakkı bunun en iyi örneklerinden bir tanesidir belki. Neden yedi gün çalışmıyoruz? yedi günde çalışabiliriz. Ama zamanında yapılan mücadelenin sonunda kazanılmış bir hafta sonu hakkına sahibiz mesela bugün.
Ya hani bir Mayıs'ın çıkışında bile mesela sekiz saatlik çalışma e, talebi var. Ya şu an biz Türkiye'de sekiz saat çalıştığım bir iş görünce birbirimize atıyoruz yani. Ne kadar iyiymiş koşulları falan filan diye. Bu cumartesi meselesi de öyle yani. İşte cumartesi kazanacağız postunu biz cumartesi günü işte bu postu mesaide okuyorsan bir sıkıntı var diye paylaştık. Ben de böyle yağlı elimle okuyunca <laughs> en sonunda itiraz ettim diye düşündüm. E, orası gerçekten öyle. Ya bin sekiz yüzlerin sonunda ortaya çıkmış bir talep sekiz saat çalışma. E, biz bugüne kadar hani dörde falan inmeliydi yani. Biz de kalan vakitlerimizde eğlenmeliydik, spor yapmalıydık, ne bileyim tiyatroya gitmeliydik. Hadi en basitinden şu an İstanbul'dayız.
Balıkta tutar mıydık?
<laughs> Şu an İstanbul'dayız mesela. Adaları gezmeliydik yani. Troçki'nin evini, Sait Faik'in evini gezmeliydik yani. <laughs>
Ya böyle konuşunca aslında şu çok daha netleşiyor. Hani daha bundan on on beş yıl önce ya da ailelerimizin genç olduğu dönemde bu dertler daha emekçi sınıfın, daha çalışan insanların dertleriyken aslında bugün bu iki mücadele çok birbiriyle yakınlaştı ve bu dertler artık bizim de dertlerimiz, gençlerin de dertleri. Belki de o yüzden giderek daha fazla gencin çalışmak ve hayatını kazanmak zorunda olduğu bu yıllarda bir Mayıs'ın gençler için önemi de çok değişiyor. Buradan belki bu seneki bir Mayıs'ı konuşmaya başlayabiliriz. Yakın dönemde bir yerel seçim yaşadık ve iktidar bloğunun bir yenilgisiyle sonuçlandı bu yerel seçim. Bunun ufkunda ve uzun zamandan sonra ilk defa Taksim'e kitlesel bir çağrı yapıldığı bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Bunu nasıl okumak, nasıl yorumlamak gerekiyor?
Taksim'in önemi bir kere Türkiye'de bir Mayıs tarihiyle çok paralel ve, e, paralel oldu. Ya şöyle bakmak lazım. Keş, ben şöyle düşünüyorum. Keşke iktidarın Taksim'i, e, hegemonyası altına aldığı kadar biz onda itiraz edebilsek. Yani o, o Taksim'in açılmasından, Taksim'de bir Mayıs kutlanmasından ne kadar korkuyorsa biz de bu yıl belki de o korku, onun hissettiği korku kadar coşkuyla, bir o kadar iradeyle Taksim'de bulunmamız önemli, değerli. Sonuç olarak bu seçimler belki de hafızası çok da, e, geriye gitmeyen binlerce arkadaşımız için, insan için A K P'nin de bir yumruk yiyebileceğini, bir zarar alabileceğini, A K P'nin de belli alanlardaki seçim kadar usta olduğu alanlarda yenilebileceğini gösterdi. Neden bir Mayıs gibi bizim ustası olduğumuz alanlarda, bizim erbabı olduğumuz alanlarda da göstermesin? Sonuç olarak ortada yalnızca siyasi bir hegemonya değil, kültürel de bir hegemonya var. Kurulmak istenen bir hegemonya var ve bu bizim kentlerimize de yansıyor. Yani Taksim alanının kapatılması, Taksim alanına büyükçene camiler inşa edilmesi, Taksim alanının kültürel olarak Türkiye'deki ve İstanbul'daki gençlerin uğramadığı, vakit geçirmediği, kültürel bir aidiyet hissetmediği ve oradan bir şeyler alamadığı bir yer haline getirilmesi A K P'nin açık bir isteği ve hedefi. Bunu belirli ölçülerde başardı bugüne kadar. Yani işte ben mesela, ben ve benim dönemimde okul, üniversite, lise okuyanlar Vakitlerini çok da Taksim'de geçirmezlerdi. Özellikle iki bin on beşte bombaların patladığı dönemde o alanı siyasi olarak ve pratik olarak kapattı. Bambaşka bir şeye, bambaşka ticari bir alana açtı. Şimdi mesela biz Taksim'e gittiğimizde oturacak bir yer bulmakta çok zorlanıyoruz. Baklavacıdan, böyle turist kazıklayan çaycıdan falan filan ziyade gerçekten oturabileceğimiz yerlerde çok zorlanıyoruz, bulamıyoruz yani. Doğal olarak o hegemonyayı kırdığımızı en güzel bir Mayıs'ta Taksim'de gösterebiliriz.
Biz şu anda bu videoyu çekerken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, bir Mayıs'ı her yıl dönümünde huzursuzluk gününe çevirmek isteyenler, çözümün ve uzlaşmanın değil, sadece sorunun bir parçası olmayı bilinçli bir şekilde tercih etmektedirler demiş. Eklemiş, bunların emeği savunmak değil, bunun istismarı peşinde oldukları gün gibi ortadadır. Hak, hukuk ve adalet kavramlarının sloganla değil, icraatla tesis edilebileceğini unutmamalıyız. İşçilerimiz, emekçilerimiz ideolojik sloganların değil, samimi icraatların muhatabı olmalıdır. Ülkemizin kalkınmasının en önemli güçlerinden birisi, belki de en önemlisi emekçilerimizdir. Dolayısıyla vatan millet sevdasını yüreğinde barındıran işçilerimizin ülkemize zarar verecek, işleyişimizi ve büyümemizi sekteye uğratacak, toplumu gerecek hiçbir eylemin içinde yer almaları mümkün değildir diye buyurmuş. Ne düşünüyorsun?
Buyurmuş resmen. Çok şey anlatıyor, hiçbir şey anlatmıyor aynı zamanda.
Ya şimdi mesajın ideolojik alt metni zaten belli konuşmanın ama bence kendisi de bu ülkedeki bütün zenginliklerin işçi sınıfı tarafından var edildiğini ve bu varoluşa en baştan karşı çıkarak bütün düzenlemeleri yaptıklarının farkında ve bu açıklamadan anlaşılan tek bir şey var. Çok korkuyorlar yani. bir Mayıs gününü saya saya bekliyorlar. Çok korkuyorlar. Bütün önlemleri almaya çalışıyorlar ki bir tane işçi bile bir Mayıs'ta sokakta olmasın, Taksim'de olmasın, meydanlarda olmasın diye. Biz buradan ancak bunu anlayabiliriz. E, anladığımızın yanında da olabildiğince kalabalık olmak için, bir Mayıs'ta olabildiğince kuvvetli olmak için yasaklamaya çalıştıkları hangi meydan, hangi alan, hangi kazanım varsa onları en güçlü şekilde sağlamak için elimizden geleni yaparız. Anlaşıldığı kadarıyla bu korkudan yapmaya da o kadar uzak sayılmayız diye anlıyorum ben. Huzursuzluğu çıkartan, insanları vatanını, milletini sevmekten uzaklaştıran biz değiliz. E, o vatan toprağına hesler yapanlar, o vatan toprağını aslında satanlar, huzursuzluk çıkaran ya da işte huzursuzluğa sebep veren aslında yılın üç yüz altmış beş günü işçileri durmaksızın nasıl daha fazla sömürebiliriz diye meclisten yasa çıkartan, o yasaları uygulayan, nasıl daha fazla sömürebiliriz de insanlar da bir Mayıs'ta alanda olmaz diye bütün kolluk kuvvetini meydanlara yığan, yığanların kendisi. O zaten açıklamadan anlaşılıyor, kendisinin de farkında. Önemli olan bizim bu korkunun derecesinin farkında olmamız, bizim onların korktuğu kadar büyük bir çabayla, iradeyle, çalışkanlıkla, olabildiğince fazla insanla, olabildiğince fazla sıra arkadaşımızla, emekçi dostumuzla, abimizle, ablamızla bir Mayıs günü gerekli mesajı, onların da almayı beklediği ve almaktan korktuğu mesajı vermek olmalı.
Senin söylediğine ek olarak az önce de konuştuk ya, hani eylem yapmak neyi başarabilir vesaire ya da bir Mayıs neden kutlanıyor Gibi konuştuk ya, yani şunu aslında ben Sude'nin okuduğu mesajda çok iyi hissettim.
Hı hı.
Aslında iktidar bloğu, yani sermaye sınıfı eylem yapmanın neleri değiştirebileceğini oldukça farkında.
Evet.
Senin dediğin gibi bu bir korkuya da sebep oluyor ki işçi sınıfının aksiyona geçmesi, kendi kaderini tayin edecek kararlar alması ve bunun için örgütlenmesi o tarafta bir korkuya sebep oluyor ki bir başka türlü çözelim, böyle bir huzursuzluğa sebebiyet vermeyin tadında aslında telkin edici mesajlarla bastırılmaya çalışıyor.
Hı hı. Tabii bizim huzurumuz her gün kaçıyor yani. Bu önümüze koydukları ve işte düzen dedikleri, huzurunu bozmayın dedikleri şey düzende yaşamaya çalışırken her gün huzurumuz kaçıyor. Canımızdan can gidiyor, kan ter döküyoruz. Onların da huzurunu kaçırabildiğimiz zaman da kendimize, kendi haklarımıza, kendi özgürlüklerimize bir şey katmış oluyoruz aslında. Ortamdaki ya o ortadaki çelişki, ortadaki çatışma, savaş oldukça belli. Önemli de bir mevzisi, önemli de bir tarafı bunun bir Mayıs. Yani elinden gelse bir Mayıs'ı yaptırmaz zaten. Elinden gelse Nisan'ın sonundan direkt iki Mayıs'a atlayacak. Ama görüldüğü üzere de bir yumruğu seçimlerde yedi. E şimdi daha büyüğünü, daha güçlüsünü yememek için de hazırlık yapıyor. Biz hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Ağzına sağlık. O zaman ne diyelim? Gerekli kişilerin huzurunu kaçırtıcı bir bir Mayıs yaklaşıyor. Son söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Son olarak biz bizden aldıkları huzurumuzu bir Mayıs'ta geri kazanmak için alandayız, Taksim'deyiz. <laughs> Bekleriz.
Evet.
Yeni gelmedik, geri geldik.
Ağzına sağlık Selin. Teşekkürler katıldığın için.
Teşekkür ederim.